Bayram çok hızlı, çok yoğun geçiyor. Ee, ben aşağı yukarı yirmi beş senedir Ali Osman Ulusoy, ya Ulusoy grubundayım ama bu kadar yoğun bir bayram hiç görmedim. İstanbul'dan yetmiş seksene yakın araç çıkıyor sadece bizde Ali Osman Ulusoy'da. Hepsi dolu. Bayram e, bayram birinci gününe kadar, bayram birinci günden sonra da Trabzon'dan ve Karadeniz bölgesinden dönüşler çok yoğun. Çok ilave sefer var ama e, uçaklar da dolu, otobüsler de dolu. İnsanlar karayolu bir şekilde gidip gelmek istiyor. Yani farklı ilçeler değil de farklı illere gitmek için oldu. Yani bizim burada e, Türkiye'nin her bölgesine hemen hemen seferimiz var. Yani Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Erzurum. Yani bir de küçük araçlarımız var. Her saat başı buradan Hopa'ya falan. Hepsi dolu. Bayram döneminde şu anda dolu. Ee, insanlar gitmeye çalışıyor. Bayramdan sonra çok dolu. Yani e, bayram birinci gününden ta ki dokuz günlük tatil o son gününe kadar çok yoğunuz. Ve ondan sonra da yoğun geçecek gibi gözüküyor. Çünkü yaptığımız bütün ilaveler bir saatte doluyor. Bir iki saatte. Yani bizleri arayıp seyahat etmek isteyen çok insan var. Çok fazla talep. Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. Şöyle, fiyatlar bize normalde çok uygundu. altı yüz elli lira İstanbul'du, dört yüz seksen lira Ankara'ydı. Ama üç defa üst üste mazota zam geldi. E, mazota zam geldiği zaman her geldiğinde otobüslere yaklaşık e, binden bin beş yüz T L arasında fark geliyor. Biz de biletlere bir tık zam yaptık, çok küçük. Ondan sonra bir küçük daha yaptık ama baktık ki zamlar çok oldu. Bir küçük daha yaptık. Şu anda İstanbul yüz lira farklandı, yani yedi yüz elli lira oldu. Ama inşallah daha çok zam gelmez. Zam gelirse her şeye zam geliyor. Bir de biliyorsunuz işçilere de çok zam şey geldi. Asgari ücret on iki bin liraya yaklaştı. E şimdi bizim maliyetlerimiz çok çok arttı. Yani kazançlarımız çok düştü. Çok fazla yolcu taşıyoruz ama geçen sene kazancımız yok. İşte dediğim gibi az önce, yani bu bayram e, son on yılın en yoğun bayramı. Çok kalabalık. İnsanlar hem karayolundan gelmeye çalışıyor, hem uçaklarla hem otobüslerle. Çok fazla sefer var. Çok fazla insan geliyor Karadeniz'e. Zaten biliyorsunuz Karadeniz Araplardan dolayı çok yoğun. Bir de şimdi çok fazla turist e, ilçelere, köylere geliyor. Yani bizim seferlerimiz şöyle söyleyeyim. İstanbul'dan Samsun, Ordu, Fatsa, Ünye, ta ki Hopa'ya kadar her bölgemize her gün üç dört tane araç geliyor. Yani e, ilave yapıyoruz her gün belki altı tane yedi tane ama hepsi dolu. Son bayramımız olabilir çünkü e, belediyeden aldığımız bilgiye göre Temmuz ayının sonunda e, bizim kontratımız bitiyor. Yeni otogara geçeceğiz. Kurban Bayramı'nda e, dokuz gün tatil var. dokuz gün tatil insanlar için iyi bir zaman. E, insanlar hatta birkaç gün önceden çıkıyorlar. Perşembe, e, çarşamba, perşembe İstanbul'dan yoğunluk başladı.
Ta ki dediğim gibi bayram birinci gününe kadar İstanbul ve Ankara çok yoğun sefer yapıyor. Aşırı, ben böyle bir sefer sayısı hiç görmedim. Yani her saat başı üçer tane araba var. İki tane, üç tane bu bölgeye gelen hepsi dolu.
Gidenler de çok bayrama kadar, Arife gününe kadar. İstanbul'dan gelişler ve batıdan gelişler daha yoğun şu anda. Bayramdan sonra tekrar dönüş olacak mı bilmiyoruz. Şu anda araçlar dolu.
Bilet fiyatları nasıl?
E, biraz yükseldi tabii araç fiyatları. Maalesef. Fiyatlar biraz yükseldi. Şartlar belli, mazot belli, giderler belli. Onun için sezonda böyle.
E, online bilet al- alınması sizi etkiliyor mu?
Aa, o anamızı ağlattı zaten online.
Yani
Yani görünmeyen ortağımız onlar. Ben işletmeciyim. Ee, komisyonun yarısını onlar alıyorlar bizden. Onlar duman attırıyorlar bizi. Çok kötü yani. Ne yapacağız bilmiyoruz. Araçta yirmi tane yolcu varsa, misal Trabzon'dan biletliyse on beş tanesi internetten almış biletini. beş tanesi bizden alıyor. Bizim komisyonumuzda gelirimizle gidiyor havaya. İndirim yapmaya çalışıyoruz. Sürekli sabit müşterilerimize böyle kolaylık gösteriyoruz yani. E bizden alsınlar ki beş altı tane adam çalıştırıyoruz yani. Almasalar o adamlar az kalacaklar. Yani işten çıkaracağız onları, başka çaresi yok. Tabii indirim de yapacağız, söz veriyoruz. Bizden biletlerini alsınlar. Ki, ki doğu ağırlıklı çalışıyorum.
Yok. Biletler pahalı. dokuz yüz milyon, sekiz yüz elli milyon İstanbul. Anladın mı? Ankara olmuş altı yüz yedi yüz milyon, Marmaris olmuş bir milyar, Antalya olmuş bir milyar. O bilet, herkes o biletten şu an. Hani eski eski hani bu kalabalıklar olurdu. Minibüs gönderirdik, yarım otobüs, ilave otobüsler yapardık. Ha, şu an hiçbiri yok.
bu internet e, bilet satışları mı çok etkiliyor?
Onlar, onlar etkili gidiyor şu an. Onlar yani biraz da biraz biletler biliyorsun. Mazot mazot olmuş yirmi beş lira, yirmi altı lira. Hani gidişat görünüyor zaten. Demeye gerek yok. Anladın mı? İnsanlar şu an eskisi gibi yani. Hadi beş bilet İstanbul'a gidiyorum. üç yüz elli milyon verip bir buçuk milyar, bir buçukta dönerim üç milyar. Şu an bir bilet sekiz yüz elli dokuz yüz. beş kişi bugün İstanbul'a ise dört buçuk, dört buçukta dönüşü dokuz. iki lira da yoldaydı on bir milyar. Garaj görünüyor. Siz de görüyorsunuz. Ha ne yapalım? Diyecek bir şey yok. Şükürler hamdolsun buna da. Başka diyecek bir şey yok. Ben teşekkür ederim.
İsim soy isminiz.
İsmim Alim. Ne olacak Alim?